Şuraya bakın. Son iki yıl içerisinde bir milyar euroya yakın para aklamışlar.
Buradaki hesap hareketlerinin izini sürerek Zeus'un izini bulabilir miyiz?
Zeus?
Sofya'yı kaçıran köpeğin lakabı. Kendini tanrıların babası sanan bir manyak. Aynı zamanda Maria'yı öldüren kişi. Yani kısacası elime geçirdiğimde dişlerimle çekip şah damarını koparacağım şerefsiz.
Bu akşam biz birinci olacağız.
Kesin. Çok güzel oldu yemekler.
Bunlar da tamam. <laughs> Bize rakip göremiyorum. Göremiyorum.
Dur şu tatlıları buzdolabına kaldırayım.
Dur, yardım edeyim mi?
Ay çok güzel oldular.
Ha, salatayı en son yapacağız değil mi?
Şimdi bunları da beğenmez. Buna da laf ederler.
Ya ne diyecekler Allah aşkına? Onların yaptığı yemekleri de gördük biz.
Ama ne bileyim, her şeye bir, bir şey buluyorlar. Devamlı bir eleştiri, devamlı bir eleştiri.
Ah, beğenmedim, beğendim. Sanki kendileri çok iyi yemek yapıyorlar. O yaptıkları ne ya?
Yok yok, ben hiçbirini beğenmiyorum ki zaten.
Et yemeği. Sosu nasıldı?
Ay hiç yenecek gibi değildi.
Hele bu tırnakları nasıldı? Kirli kirli.
Ay sus Allah aşkına.
Hı hı hı. E, yufkaları bu tarafa koyuyorum, tamam mı, börek için?
Hijyen yok bir kere. Tamam.
Hı. Şeyi hazırlıyorum ben, makarnanın sosunu hazırlıyorum güzelce.
Tamam, daha hazır değil mi o? Ay geç kalmayalım.
Yok ama onu en son hazırlıyorum.
Gözünüzü seveyim şu kanalı değiştirin.
Ay panik olmaya başladım bak.
Şimdi bayılacağım.
Dur sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dur dur dur.
Şu masa düzenini de ayarlayalım.
Tamam ayarlarım. O, sen onu bana bırak.
Akşamüstünden beri bu açık karşımda.
Ortanın çiçeği nerede?
Masa düzeni, hijyen.
Resmen bana Çin işkencesi yapıyorsunuz.
Tamam o da hazır hayatım, o da
Çiçeği nerede?
İnsanlar böyle aptalca
hazır.
Geldi mi?
şeyleri nasıl seyrediyorlar
Tabii ki geldi.
Güzel olacak çok.
anlamıyorum.
Çorba nasıl?
Ay o şahane.
Harika, mis gibi kokuyor.
Zaten o mutlaka
Demek bir gün Türk babanla tanıştığında lazım olur diye annen sana Türkçe öğretti, öyle mi?
Evet. Ama senin de Türkçe öğrenmen çok iyi olmuş senin için.
Neden mi o?
E çok yakında babamla tanıştığında ona seni öldürmemesi için yalvarırken çok işine yarayacak Türkçe bilmen.
İnan ben de sabırsızlanıyorum su mesur Adanalı babanla tanışmak için. Dua et de yarına kadar anneni bulup getirsin. Yoksa ikisini de bir daha göremeyeceksin. <laughs> Ade Maria.
Mi mekanisna perimano parapoli.
Şuradaki hesap hareketleri de çok ilginç. Adamlar paraları bazen günde iki üç kez bir offshore hesaptan diğerine aktararak sürekli hareket halinde tutmuşlar. Bu şekilde hiç kimse izlerini sürememiş.
Burada çok ilginç bir şey var.
Evet, ben de fark ettim. Hesaplarda yüz milyon euro gibi bir açık var. Birisi aradan ciddi bir para kaçırmış.
O değil. Bazen gerçekler ufak ayrıntılarda gizlidir derler ya. Galiba Maraz Ali'nin bir sonra yapacağı soygunun adresini bulduk. Masanın üzerindeki gazeteye yakından bakın.
Bu bir mücevher defilesinin ilanı.
Sizce Maraz Ali'nin masasındaki gazetede bu ilanın olduğu sayfanın açık olması ilginç bir tesadüf olabilir mi?
Defile bu akşam. Başlayalı da yarım saat olmuş. Hadi acele edin. Defileye gidiyoruz.
Hadi Engin, hadi, hadi oğlum, hadi. Samet hadi. Baskına gidiyoruz oğlum, hadi hadi.